Küfr için, yani kafirler için şöyle söylüyor Allah. Onları diyor siz e, canlı zannedersiniz diyor. Onlar canlı değiller diyor. Muhkem ayet. Ölüdürler diyor.
İnşallah.
Siz onları söz işitir zannedersiniz. Hı hı. Kulağı olduğu için duyuyor zannedersiniz. Onlar duymaz, sağırdırlar diyor. Gözleri vardır diyor. Görüyor zannediyorsunuz ama görmezler diyor. Yani müteşabih değil bunlar. Doğru yani. Bu şekilde.
İnşallah.
Yani özel varlıklardır kafirler.
Evet, bu söylediklerinizden zaten e, hani cevap e, net bir şekilde çıkıyor.
Evet, kafirler özel varlıklar. Ama mümin ümit ve korku arasındadır. Ama yani Allah'a samimi inanan normal bir Müslüman asla cehenneme gitmez.
İnşallah.
Allah size zulmedip ne yapsın diyor Cenab-ı Allah. Yani Allah öyle bir hedefi yok Cenab-ı Allah'ın. Yani e, zulüm hedefi yoktur Cenab-ı Allah'ın.
İnşallah.
Allah'ın sadece iyilik hedefi vardır. Cehennem cennetin mükemmelliği için gereken bir yerdir. Yani cennetten zevk alınmasını artıran, insanların aklı başında olmasını sağlayan, insanların uyanık ve dikkatli olmasını sağlayan, Allah'ın verdiği nimetlere şükretmesini sağlayan, monoton ruhtan onları kurtaran özel bir nimettir aslında Müslümanlar için de cennet, e, cehennem. Cennet nimettir, cehennem de nimettir çünkü cehenneme bakıp cennetin kıymetini bilirler.
İnşallah.
Değil mi? Evet. Evet.
Yani mesela bir gecekonduda olan bir insan saraya götürdüğünde muazzam hoşuna gider ama saraydan bir insan saraya götürürsen sen ona fark etmez.
Hiçbir fark anlamaz. Doğru, doğru.
Ama değil mi?
Tabii.
Yani gecekonduna götürdüğünde şoka uğrar. Acayip hoşuna gider.
Tabii.
E, ya mesela çok susamış bir insana buz gibi bir su verirsen çok hoşuna gider ama suyu zaten içmiş bir adama buz gibi su versen içmek dahi istemez.
İstemez. Doğru.
Bakın sır işte bunun içinde. Yani ben bu kadarını söyleyeyim. Yani Allah'ın her sırrına insanların aklı yetmez.